Hatırla İstanbul. Bir belediye kendi iştirakinden borç alır mı? Dahası aldığı borcu ödemez mi? AK Parti yönetimindeki İ B B'de bu da yaşandı. Yıl iki bin on yedi. İ B B yönetimi kendi iştiraki İGDAŞ'tan bir milyar lira borç aldı. Dönemin döviz kuruyla iki yüz yedi milyon dolar. Bu borcu kapatmadan bir yüz doksan dört milyon dolar daha istedi. İmamoğlu yönetimi göreve geldiğinde borç faiziyle birlikte üç yüz elli milyon doları bulmuştu. İ B B'nin yeni yönetimi bütçe kalemlerine geçmişten gelen bu borcu da ekledi. Ana para borcunu kapattı. Geriye üç yüz otuz bir milyon liralık ödemesi kaldı. Peki AK Parti yönetimi İ B B'yi neden İGDAŞ'a borçlandırdı? O para İ B B kasasından nereye aktarıldı? Meçhul. Kazananlar yine karanlıkta kaldı. Kaybedense İGDAŞ'a faturasını ödeyen, vergisini ödeyen on altı milyon İstanbullu oldu. Unutma İstanbul.